Selam olsun dünyanın ve Türkiye'nin aydınlık geleceğine, selam olsun mücadelemize, selam olsun mücadelemize destek verenlere, selam olsun buradaki sosyalistleri, solcuları, Türkiye'nin kırmızı çizgisini çekenleri yalnız bırakmayanlara tekrardan hoş geldiniz. Genel Başkanımız bugün aramızda olacaktı. Fakat üzücü bir sebepten dolayı aramızda değil. Kendisi sizi kırdığı için yarın telafi etmemiz üzere bir mektup yazdı. Müsaadenizle onu okumak istiyorum. Değerli Yeni Mahalle üyelerimiz ve partimizin kıymetli dostları. Bugün aramızda Hüseyin Duman yoldaşımızın vefat yıl dönümü anması sebebiyle bulunamıyorum. Bu yolda yitirdiklerimizin ve anılarını taşıdıklarımızın mücadelesini, her bir emekçi yurttaşımızın mücadelesini partimizde büyütmeye, sesiniz ve sözünüz olma kavgamızı bir adım daha ileri taşımaya vesile olacak Yeni Mahalle İlçe Büromuzun açılışını kutluyor, heyecanınızı ve mutluluğunuzu paylaşıyorum.
Çekim yapıyorum, sesim kayıyor.
Seçim bölgemizde, seçim bölgemizde milletvekili adaylarınızı bağrınıza basacağınızdan, meclise halkın sigortasını taşıyacağınızdan, Türkiye'nin kırmızı çizgisini çekmemize bir elde sizin uzatacağınızdan hiçbir şüphe duymuyorum. Saray rejiminden kurtulma mücadelesi veren, gece gündüz çalışan Yeni Mahalle'deki yoldaşlarım ve onların desteğini esirgemeyen dostlarım, hepinizi yarın akşam buluşmaya çağırıyorum. Gelin yarın Ankara'da sizlerle ve yüzlerce yurttaşla birlikte T İ P bizim, meclis bizim diye haykıralım. Gücümüzü başkente ve tüm memlekete coşkuyla ispat edelim. Yarın sekizde, yarın akşam sekizde Nazım Hikmet Kültür Merkezi'ni halkın inadıyla, umuduyla, bu ülkenin emekçilerine olan inancıyla dolduralım. Hep birlikte taşıyalım. Açılışımız kutlu, yolumuz açık olsun. Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş. Şimdi müsaadenizle Genel Başkan Yardımcımız Sayın Birkan Altan'ı çağırıyorum. Hepinizi hem selamlasın hem de açılışımızı kutlasın.
Değerli Ankaralılar, Yeni Mahalleliler, Batı Kentliler. Tabii Erkan'ın karizması bizde yok. O kadar karizmatik değiliz ama e, idare etmeye çalışıyoruz. E, ben tekrar Genel Başkan adına özürlerimizi ifade edeyim. E, Merkez Yürütme Kurulu e, olarak.
Sevgili dostlar, sevgili yoldaşlar, yağmurun altında muazzam bir heyecanınız, muazzam bir güzelliğiniz var. Burada harika görünüyorsunuz. Ee, çok da sizi ıslatmak, e, uzatmak istemiyoruz bu etkinliği. Ben çok kısa şunu söylemek istiyorum. Bugün on altı Nisan bin dokuz yüz yetmiş bir Türkiye İşçi Partisi'nin kapatma davasının başlangıcının yıl dönümü. Türkiye'de e, solu, işçi sınıfını, emekçileri, kadınları, eşit yurttaşlık talebinde bulunan Alevileri, Kürt halkını temsil eden ilk parti olan Türkiye İşçi Partisi, parlamentoyu temsil eden Türkiye İşçi Partisi biliyorsunuz elli yıl önce, elli iki yıl önce bugün kapatma davasına başlayan süreçte programında sadece yaşasın Türk ve Türk halklarının kardeşliği yazdığı için, biz Türk ve Kürt halklarının kardeşliğini savunuyoruz yazdığı için kapatılan Türkiye İşçi Partisi işte bugün elli iki yıl sonra memleketin tam yüz elli noktasında ilçe bürosuyla, bugün yüz elli birinciyi açıyoruz, İlçe bürosuyla her noktasında, her mahallesinde örgütüyle e, seçimlere hazırlanıyor. Güçlü bir şekilde kırk binin üzerine çıkan üye sayısıyla seçimlere hazırlanıyor ve bir kez daha işçi sınıfının, kadınların, e, Alevilerin, gençlerin, e, L G B T artı bireylerin e, temsilciliğini üstlenmeye, parlamentoya girmeye hazırlanıyor. Tekrar buraya geldiğiniz için, bizi yalnız bırakmadığınız için şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunuyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz dostlar.
Teşekkür ediyoruz.